Adres arıyordun ya. Ben sana Çamlıçayır Mahallesi diye başlıyor.
Bunu aldım onu. Yazdım.
Hasret düştü gönlüme, yürekten yaralıyım. Tabipler derman vermez, bir baktı karalıyım.
Allah! Nerede?
Tabipler derman vermez, bir baktı karalıyım.
Sadakallahu azim.
Gönül bilenim nerede? Gönül alanım nerede? Bu devası derdime derman olanım nerede? Bu devası derdime derman olanım nerede?
Ya sabır, ya sabır.
Bunları söyleyen de adam he.
Yani
Ayıp da adam. İş yapar he.
Bunu yazanın gözüne koyarsın hacı.
O seni gidecek.
Sen koyarsın yine, o benim yine yiyecek acaba.
Allah'ınıza kurban, devam.
Gönül derdi, yar derdi, hasret yaman zor derdi. Onu çekmeyen bilmez, çekenlere sor beni. Onu çekmeyen bilmez, çekenlere sor beni. Garibim gönül arır, gönül bileni sorar. Bu gönül yarasını gönülden bilen sarar. Bu gönül yarasını gönülden bilen sarar.
Bir güle bak şimdi, Allah'ına kurban aşık. Ha bu çok